Kırmak istiyoruz. Anlatabiliyor muyum? Yani müdafaanın haricinde, Hüseyin'in haricinde hareketli olun, risk alın, Aykut, Turgay gidin yani. Çoğaltın forveti ileride, tamam mı? Geri dönüşlerinizde dediğim gibi. Yani ikiniz de bak ağır adamsınız. Biraz gayretli olun. Tamam mı arkadaşlar? Başkana bir seslenin ya. Çakmaktaş'a.
Pardon.
Gelsin. Onun dışında hoca ne yaparsa yapsın size çıkmayacak arkadaşlar. Rakip ne yaparsa yapsın acısını çektik, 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 halen çekiyoruz. Halen çekiyoruz. Artık çekmek istemiyorum. Bir arkadaşınız olur, fevri bir hareket olur, kasıtlı tekme vururlar, yumruk da vururlar. Hep diyorum size, takımını seven yumruğa ses çıkarma. Onu at. Sen de bir yumruk at, onu da atıyor, sen de at. Neye yaradı? Neye yaradı? Mümkün olduğu kadar rakip size küfür etsin ya. Bırakın. Hep söylüyorum, bizde namus namus yok. Buraya kilitledi mi bitti. Burada kalıyor. Orada benim anama küfür etti. Hepsi burada. Kimse. Ama onları yapan insan aciz insanlar. Küfür eden insan aciz insanlar. Tamam mı arkadaşlar? Başkanı bekleyin. Bir başarı ne olacak? Şey yapın. Mutlaka bir 5 dakika kısa kısa çıkın yani. Tam ısınamadık.
Hocam bir şey söyleyeyim.
Dur dur Ömer, ne yapıyorsun lan?
Erik'in kalecisi tekrar çok uzun top atar.
Ciddiye koyacağız bunu oğlum.
Defansa söyleyeyim özellikle. Çok uzun degaj
Evet.
Hayır.
yapar yani.
Devam ediyor yani.
Şimdi Kemal Spor kaleciliğimizi yaptı arkadaşlar.
Birkaç tane çok uzun atar.
Biraz kilolu görünür. Böyle bir kaleci tipi mipi yoktur gibi görüntüde veriyor. Dışarıdan seyreder. Yani futbol anlayan insan ya bu kaleci boş bir kaleci der tribünden ama değil. İşte Abdullah'la beraber bizim kalemizi korudular. Kötü bir kaleci değil. Onun için dikkatli olun. Serdar'ın uyarısı da doğru. Yan toplarda özellikle Abdullah şey yap. Uyar arkadaşlarım. Boş oldu mu Mehmet Ali işte onu bunu 3'ü al 5'i al bir. Bir de çok fazla oyun esnasında kendini kaybedip kaleyi terk edip çıkabiliyorsun. Topun ilerlerine, cezasının dışına zaman zaman. Böyle bir şey yapma. Artı frikiklerde falan da yine iki adım önde duruyorsun. Onu yapma. Geriye giden toplarda zorlanıyor. Tam çizgide ol. Hatta gerekirse bir santim falan içeride ol yani. O zaman daha ileriye doğru hareket daha kolaydır ama geriye doğru zordur. Tamam mı? Başkanım biz hazırız.
Ben de hazırım.
Söyleyeceğim bir şey varsa arkadaşlara.
Şimdi ben bugün siteye bir şey yazdım. Dedim ki biz bu turnuvayı dostluk için, centilmenlik için, birlik, beraberlik için kurduk. Ve doğal olarak da burada söylüyorum. Doğal olarak bunun en tabii yaşatma görevi Kur'an'ındır. Öyle mi? Biz kurduysak biz yaşatacağız. Ne yaşatacağız? Dostluğu yaşatacağız, centilmenliği yaşatacağız, birliği beraberliği yaşatacağız. Bunu hocanızın isteği farklıdır, benim isteğim farklıdır, köyün isteği farklıdır. Ama asgari müşterekemiz nedir? Bozoğlan başarısıdır. Tamam mı kardeşim? Ben size güveniyorum. Yıllardan beri hepinize güvendiğimi biliyorsunuz. Hepinizi kendi çocuğum gibi sevdiğimi de biliyorum. Biz bir aileyiz. Bizim bir tırnağımız acırsa hepimizin koluna sancı girer.
Çıkacaksınız, aslanlar gibi oynayacaksınız. Hocam ne taktik verdiyse uygulamaya elimizden geldiği kadar çalışacağız. Rakibimizi yeneceğiz. Yenemediysek ölüm yok. Sarılacağız adam gibi. Sarılacağız, yenemediğimiz adamı da öpeceğiz. Tebrik edeceğiz. Öpemediğin bileği öpeceksin hesabı. Tamam mı arkadaşlar?
Hocam.
Ve
Abi çok teşekkür ederim.
Tamam.
Maçtan sonra gel.
Ha, hakkıya verir. Ben de şarjı
herkes en son kelam oraya ne yazın biliyor musunuz? Büyüklük galip gelmekle olmaz. Büyükler her zaman büyüktür. Bugün Bozolağın büyüktür.
Serdar kısa kısa deparlar çıkın mutlaka hadi.
Fuat abi nerede? Fuat abi şunu al da.
Adam topu yere koydu da topu aldı eline ya.
Ayakkabı. Ya.
Kilidi alacağım onları senden, tamam mı?
Ağrı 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 ağrı. Ağrı.
Mustafa.
Kilidi alın. Onu bana
Ağrı.
Sarı kart.
Çıkmıyor.
Getir.